Dırırın dın dın dırın. Dın dın dırın. Dırırın dın dın dırın. Dın dın dırın. Merhabalar. Bugün masal anlatacağız. Kapıları kırmaya çalışıyorlar. Zombi! Zombi ne yapıyorsun? Kapılara olamaz. Bu Slash'in evi. Slash içeride. Ve Slash ortalarda yok. Hemen bakıyoruz. Kapıyı kırıyorlar. Ve günler sabah oluyor. Ve zombiler yanıyor. Ve bu zombi de yanmıyor. O güzelmiş. Bu da bir ölecek. Bu da ölüyor. Ama yanıyor. İşte bu zombiler yanmaya başlıyor. Ve köylüler de oradan kaçıyor. Ve gece oluyor tekrar. Gece olunca da zombiler de uyuyor. İşte burada zombi var. Kapıyı kırmaya çalışıyor. Bir sürü slime da var. Ve yeni zombiler doğuyor. Şu anda bir sürü zombi orada takılıyor. Ama bu köy çok cesaretli. Ama bu hangi köy? Şu andaki köy güzel köy. Ama en güzel yer bu köy çünkü oradan zararsız. Oraya bakın, bir de buraya bakın. Dun dun darın, darın dun dun darın, dun dun darın, darın dun dun darın, dun dun darın, darın dun dun darın, dun dun darın, darın dun dun. Ve zamanla sünnet düğünleri başlıyor. Ve yapılım yerleri yapılıyor. Kim sünnet düğünü olacak? Çüksüz tabii ki de. Darın dın dın darın. Dın dın darın. Darın dın dın darın. Dın dın darın. Darın dın dın darın. Dın dın darın.
Dırırın dın dın dırın. Dın dın dırın. Ve artık zombiler dünyadan yok oluyor. Hiç zombi olmuyor. Ve Çüksüzün yeri yapılıyor. Dırın dın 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 dırın. Çüksüzün yeri yapılınca da Çüksüz burada oluyor. Ve oraya hiç kimse giremiyor. Dırıdın dın dın dırın. Dırıdın dırın. Dırıdın dın dın dırın. Çüksüz kaçmasın diye bunu koyuyor. Çüksüz. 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 Sana geldik bak oğlum. Oğlum çüksüz. Ve Çüksüzün yeri yapılıyor kaçmasın diye. Kaçarsa iş bitmiştir. Alttan geçeceği hali yok değil mi Çüksüz'ün? Evet ağam. Ağam niye alttan geçsin ki? Ve Çüksüz babası ve ailesi konuşuyor. Yani çok bir yıl önceye dönelim. Bir yıl önce. Night. Çüksüz. Çüksüz'ün babası. Çüksüz'ün babası ve annesi konuşuyor. Hey! Ağam! Ağam gel buraya. Geliyorum karı. Ve burada bölümümüz bitmiştir.